Evet, şimdi tabii çok katılımı yüksek olduğu bir <clears throat> kurultay yapıldı. <clears throat> Bu da çok doğal. Hem bir seçimde beklediğimiz sonucu alamamıştık. İkincisi de bu kurultay bu konuları ele alır, konuşulur, yanlışları ortaya koyarız yapıcı biçimde ve bu yanlışlardan ders çıkartacak geleceğe ilişkin bir yeni <clears throat> proje, bir yeni görüşler ortaya konulur şeklinde düşünmüştüm ben. Ama tam öyle olmadı. Şöyle oldu. Bir kere gündem maddeleri arasında geçtiğimiz seçimlerin değerlendirilmesi diye bir madde yoktu. Gerçi söz alan insanların birçoğu buna değindi ama bir başlık olarak bunun olmaması eksiklik. Bence şöyle yapılmalıydı. Önce buraya gelmeden ilçelerimizde ve illerimizde 28 Mayıs'tan bu yana ilçe kongreleri daha küçük çapta ve tabanın katıldığı yerlerdir. Bunlar konuşulmalıydı. Orada seçim değerlendirilmesi bir kurultaya getirilmeliydi ve konuşmalıydı. Bunlar olmadı. Yani sesim geliyor değil mi?
Geliyor, geliyor bakanım, buyurun.
Yani burada olan sadece bir genel başkanlık seçimiydi. Tabii Sayın Kılıçdaroğlu geçmişte yapılanları biraz anlattı. Ama yazılı olarak bir rapor zaten önceden de gelecek delegelere de örgütlere de sunulmamıştı. Onlar dinlendi. Sonra herkes söz aldı. Herkes bir an çoğunlukla seçimlerdeki yenilgi üzerine görüşler bildirildi. Geleceğe yönelik çok az şey söylendi. Geleceğe yönelik şeylerin söylenmesi için belli karar tasarılarının hem merkezlerden hem örgütlerden önceden hazırlanıp sunulması lazım ve bir gündem maddesinde de geleceğe yönelik tasarıların tartışılması, görüşülmesi, karara bağlaması bir madde olması lazım. Böyle bir madde maalesef yoktu. Geçmişte de pek olmuyordu. O yüzden kongre, kurultay daha doğrusu yapış şeklimizi de gözden geçirmemiz lazım. Tabii iki adaylı olduğu için bir heyecan vardı, bir yarış vardı. Sonuçta da bir arkadaşımız seçildi. Ama şimdi düşünürsek yani yönetimin yenilenmesinin dışında geleceğe yönelik ideolojik, programatik, örgütsel yanlışlardan ders alma konularında hangi kararlar çıktı dersek bu kararlar yok. Çünkü sadece konuşmalarla ilgili de şunu söyleyeyim. 3 dakika dendi önceden. Sonra itiraz olunca 5 dakikaya çıktı. Şahsen ben konuşmadım. Konuşmak istiyordum. 3 dakika deyince vazgeçtim zaten.
Evet.
Ama ben görüşlerimi orada zaten televizyonların birçoğunda konuşarak ilettim. Sizlere de iletiyorum. Yazıyorum da zaten. Temennim şu. Yani yönetim değişti. Yeni bir yönetim geldi. Şimdi görev bölümü yapacaklar. Hızla bu yönetim kurumsal olarak hem geçmiş seçimin bir değerlendirmesini kısaca bir kere daha yapmalı ve geleceğe yönelik olarak yeni bir strateji, yeni tutum ve bir hedef koyması lazım. Az evvel söylediğiniz gibi şu çok önemli bir kere.
Yani partinin kendi ideolojisine, kendi değerlerine, kendi ilkelerine güvenerek bunları hem kendi geniş tabanında içselleştirmesini sağlaması gerekir, hem geniş halk kesimlerinde çözümün burada yattığını bir kere daha anlatmaya çalışması gerekir. Çünkü şöyle bir resim ve algı ortaya çıktı. Yani CHP'nin gücü tek başına bu işe yetmiyor. Onun için ne yapalım? Sağdan da olsa, çok da böyle toplumda %2, 3, 5 oyları olmasa da onları alırsak biz bu işi aşarız. Böyle olmadı, ortaya çıktı. Bizim gibi bir partinin, Cumhuriyeti kuran partinin, altı ilkesi olan partinin, ona ilave olarak 70'li yıllarda sosyal demokrasinin özgürlük, eşitlik, dayanışma altı ilke daha koyuyor.
6 ilke daha koydu. Evet.
Bunların sentezini yaparak biz seçmene gitmemiz lazım. Bunları yaptığımız zaman yerel seçimlerde de kazandık. 73-77 olduğu gibi, sonra SODEP'te bir dönem olduğu gibi istediğimiz oyları yerel yönetimlerde de aldık. Biz 89 <clears throat> yılında seçimlerde, yerel seçimlerde hiçbir ittifakımız falan yoktu. Girdik ve aldık. Ben de İstanbul İl Başkanıydım.
Evet.
İstanbul'da aldık. Yani kendi değerlerimize, kendi ilkelerimize, kendi hedeflerimize, kendi örgütümüze güvenmemiz ve insanları böyle ikna etmemiz, insanlara böyle gitmemiz gerekiyor. Şimdi bu ittifak meselesinde bizim dışımızdaki 5 parti, geçen defa da söylemiştim gerçi ya, ismi bile hedefi göstermesi gerekir. Bunda da demokrasi ittifakı olmalıydı vesaire ama bunlara çok girmek istemiyorum.
Evet.
Şimdi gelecekte benim beklediğim şu, yerel seçimler geliyor. Önce yerel seçimlere ilişkin yeni yönetim kurulumuzun bir manifesto hazırlaması gerekir. Hepimiz diyoruz ki solda sosyal demokrasi, yerel yönetimler demokrasinin beşiğidir.
Beşiğidir, evet.
Demokratik katılımların kolay hayata geçtiği yerlerdir. Çünkü belediye binaları ilçelere bir yürüyüş mesafesindedir. İletişimi daha kolay kurabilirsiniz. Hem parti tabanıyla hem halkla hem sivil toplum örgütleriyle. Yani bu yeni belediyecilik anlayışını getirmemiz lazım. Yoksa kurtarıcı başkan adayları değil. Bir ortaya yine bu seçimler için özel olarak bir yerel yönetimler hedefler bildirisi koymamız gerekir. Güzel işler yapan belediyelerimiz var. Öğrenci yurdu açanlar var. İstanbul'da zannediyorum 14'ü buldu. Kreş açanlar var. Yoksullara yardımı sistematik hale getirenler var. Gençlerin meslek öğrenerek iş sahibi yapılmasını sağlayanlar var. Kültür sanat alanında sistematik olmasa da yapılanlar var. Dolayısıyla bütün bunları gözden geçirerek bu yeni dönemde nasıl bir yerel yönetim programı sunacağız halka. Bütün belediyeler için diyorum. Tek tek tabii belediyeler ilçelere ve illere özgü sorunları ayrıca orada buna ilave ederler. Ama merkezi olarak bizim bir ciddi yerel yönetim programına, yerel yönetim temel ilkeler programına, temel hedefler programına ihtiyacımız var. Bence öncelikle bununla ilgilenmek lazım şimdi.
Hatta aynı zamanda bu önceden hazırlanan programın yerel yönetimlerle ilgili hangi 8-10 maddelik gerekçeler öne çıkacak, yani yapılacak işler anlamında ve bu mesela siz buna çok önem veriyorsunuz, yazılı olmasını, çünkü çok değerli bence de aynı şekilde.
Tabii, tabii.
Bir sonraki kuşaklara kalıyor çünkü bu yazılar, şeyler.
Evet.
Ama konuşulanlar uçup uçup gidiyor.
Aynen.
Ayrıca mesela Büyükşehir Belediye Başkanlarını bunları bir haftalığına, daha zaman varken bir haftalığına önceden belirleyip bu tür sizin söylediğiniz çalışmaların içine sokup oradan kısa da olsa bir eğitimden geçirmek iyi olmaz mı?
Tabii bir Hı.
Ben biraz öyle düşündüm. Bir de mesela biz demin dediğiniz gibi sayısal olarak yani bizim oy oranımız buna yetmiyor. Bu çok yanlış bir şey. Böyle bir şey yok. Bunu geçmişte gördük. Siz de söylediniz biraz önce. Siz kendi kimliğinizle, kendi ideolojinizle çıkıp biz Türkiye'nin sorunlarını şunlar şunlar olarak görüyoruz ya da şu ilin sorunu şunlardır, ben bunu şu şekilde çözeceğim.
Tabii.
Sosyal demokrasiyi anlatarak o dayanışma ruhunu, planı, projeyi, kentleri, kent konseylerini anlatarak bir karşısına çıktığınız zaman seçmenin büyük bir oranda ya bunlar bir şeyler biliyor, bir şeyler söylüyor diyeceğini düşünüyorum. Ve bir an önce de bu başkan adaylarının belirlenerek başarılı olanların da dokunmadan ama onları da grup olarak mı, toptan mı, neyse bir haftalık bir kampa alıp bir iki günlükle değil, bir mesela sizin gibi bu konuları yıllardır bilen, anlatan, deneyimli insanlara da bir ders anlamında bir proje gibi sunmak gerekir diye düşünüyorum.
Tabii şimdi söylediğiniz gibi yani buna isterseniz seçim bildirisi diyelim şimdilik, yerel yönetimden seçim bildirisi ama onu aşan bir şey ben öneriyorum. CHP Yerel Yönetimler Temel İlkeler, Temel Hedefler Programı diye bir isimli olması lazım.
Evet.
Bunun tabii hazırlanışı gayet tabii genel merkezin düzenlemesiyle sadece bu konuda uzman olan, bu konuda görüşleri olan belediyede birikim sağlayan insanlar değil, bu siyaset bilimcileri olsun, yerel yönetimler konusunda teorik çalışmalar yapan insanlar olsun, parti içinden, parti dışından odalar olsun, yani bir mimarlar odası, bir mühendisler odası, örneğin bir çevre mühendisleri odası, hepsinin görüşleri de alınabilir. En sonunda da söylediğiniz gibi o taslak ortaya çıktıktan sonra taslak tabii ki bir yönetimin, yani merkez yönetimin organıyla taslak artık olmaktan çıkar ve o zaman bütün belediyelerde aday olan insanlarla Ankara'da belli bölgeler toplantılar yapılır. Bu program onlarla da görüşülür. Onların görüşü zaten alınır başlangıçta. Böylece Türkiye'nin her yerinde, bütün ilçelerde, illerde seçime girenlerin en azından 15-20 konuda halkın temel sorunlarına sosyal belediyecilik, toplumcu belediyecilik olarak şu çözümleri getiriyoruz diye büyük bir kampanya açılır. Yani halk bunu anlar.
İşte geçim sıkıntıları var, barınma sıkıntıları var, öğrencilerin besleme sıkıntıları var, ulaşım sıkıntısı var, çevre tahribatına belediyelerin daha çok müdahale olması isteniyor.
Evet.
Bunların hepsi biliniyor. Ama yazılı olması zaten bizim sol gelenekte program partisi diyoruz ya. Program sadece bir temel programın yazılması değil, böyle seçim zamanında özellikle yerel yönetimlerde de özel programlara ihtiyaç var. Bu defa bunu yapmamız gerekir. Çünkü bu yerel seçimler çok önemli. Hem CHP kendi gücünü göstermiş olacak, kendi ilkelerinin doğruluğunu göstermiş olacak. Hem de böyle sağa açılarak falan bu işi başarırız gibi bir görüşün artık geçerli olmadığını da göstermiş olacak bu alınacak sonuçla.
Yani bu, evet, bu gerçekten önemli.